Sevgili Cumhuriyet TV izleyenleri, hoş geldiniz yayınımıza efendim. İyi tatiller, iyi bayramlar diyerek programı açıyoruz. Bugün benimle birlikte Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'ndan MYK üyesi Duygu Ergen var. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi hemen sizi hoş geldiniz dedikten sonra ve dahil ettikten sonra kısa bir açıklama yapacağım. Şimdi elbette kamuoyunun gündeminde aslında günlerdir izleyicilerimiz de takip ediyorlardır ama özel sektör öğretmenlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi önündeki nöbeti bugün 26. gününde, aslında çok uzun günlerdir de bu nöbet sürüyor. Öğretmenlerin talepleri var. Bugün hepsini yeniden konuşacağız. Son olarak Bakan Tekin'in bir açıklaması olmuştu. Biraz onun üzerinden konuşarak başlamayı tercih ediyorum. Hemen izleyicilerimiz için kısaca aktarayım. Dünyanın hiçbir tarafında bu kadar büyük bir öğretmen kitlesi kamu tarafından fonlanmıyor dedi Bakan Tekin. Bence kamu vicdanını da yaralayan bir açıklamaydı ancak bir öğretmen olarak, bir özel sektör öğretmeni olarak size ne hissettirdi? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Milli Eğitim Bakanı galiba kendisinin Ticaret Bakanı olduğunu düşünüyor. Gittikçe o noktaya doğru gidiyor açıklamaları. Çünkü fonlama sözcüğünün sözlük anlamının bildiğinden emin miyiz? Öncelikle bizim kafamızda bu soru işareti canlandı. Çünkü fonlama bir bağış yöntemidir, bir tür destekleme yöntemidir ama özel sektörde ya da kamuda öğretmenlerin hepsi aslında bir emek veriyor ve emek üretiyor. Yani bir ihtiyacın, bir hizmet sektörü kapsamında belki değerlendirilebilir. Türkiye'de çocuk nüfusu çok yüksek ve bu çocukların eğitim alması gerekiyor. Bu eğitim hizmetini de aslında öğretmenler sağlıyor. Çocukların geleceğinin inşa edilmesi için ileride büyük belki milletvekilleri, belki bakan olacak bu çocuklar. Bu çocukların eğitimini öğretmenlerimiz sağlıyor. Dolayısıyla öğretmenin fonlanması sözcüğü hem iktisadi olarak hem de vicdanen hiçbir yere koyabildiğimiz bir ifade, bir tanımlama değil açıkçası. Daha öncesinden de daha önceki bakanlar da öğretmenler, özel sektör öğretmenleri işte ciddi bir bizim için çok büyük bir miktar, çok büyük bir yük, yani ödeme yükü diye tanımlamıştı öğretmenlere ödedikleri, özellikle kamudaki öğretmenlere ödedikleri ücretle ilgili. Şimdi bizim aldığımız maaşları gerçekten nasıl tanımlıyorlar? Onların dünyasında nereye koyuyorlar bizim yaptığımız işin tanımını bilmiyoruz ama biz bir iş üretiyoruz. Yani biz çalışma saatleri içerisinde bir emek veriyoruz ve biz bu emeğimizin bize saat olarak ya da iş yükü açısından da tamamının ödenmediğini de göz önünde bulundurursak aslında ortaya kamuda da özelde de özelde daha fazla bir ödenmeyen emek çıkıyor ortaya. Yani fonlanıyorsa bile öğretmenler eksik fonlanıyor. Bunu belki iletebiliriz Bakan Bey'e.
Ama bu gerçekten öğretmenlerin yani meslekten soğutan, meslek motivasyonunu kıracak ifadelere artık gitmeye başladı. Hatırlarsanız bizim için de şunu söylemişti, benim öğretmenim atanmış öğretmendir, KPSS'yi kazanamamış öğretmen özelde çalışıyor diye tanımlamıştı bizi. KPSS konusu, mülakat konusu çok ayrı bir tartışma konusu nihayetinde. Ancak biz özel sektörde çalışmayı büyük oranda kendimiz tercih etmiyoruz. Mecbur kalıyoruz. Çünkü özel sektördeki koşullar aslında bir öğretmenin eski 2014'ten önce belki koşullar öyleymiş ama şu an hepimizin güle oynaya tercih ettiği bir sistem değil nihayetinde. Çok bir elin beş parmağını geçmez iyi ödeme yapan okulların sayısı. Çoğunlukla %90'ın üzerinde öğretmenlerimiz ciddi anlamda yok pahasına çalışıyorlar. Biz dolayısıyla fonlanan ya da eğitim sistemine ya da ekonomik sisteme yük olan bireyler değiliz. Biz çalışıyoruz, saatlerimizi satıyoruz. Sabah 8, akşam 7'ye kadar neredeyse, hatta daha geç saatlere kadar çalışan öğretmenleriz. Biz bir emek veriyoruz, biz zihin gücümüzü, kol gücümüzü satıyoruz. Dolayısıyla karşılığını istiyoruz ve herhangi bir makinede çalışan bir insan değiliz biz ya da herhangi bir bilgisayar başında çalışan bir yazılımcı ya da bir mühendis değiliz. Biz insanla çalışıyoruz ve hep bütün ailelerin bakmaya kıyamadığı, dokunmaya kıyamadığı çocuklarının emanet edildiği bireyleriz. Bizim ruh sağlığımızın, motivasyonumuzun yüksek olması lazım ki çocukların da okul hayatının verimli geçmesi o anlamda da çok önemli. Dolayısıyla biraz bize bakış açılarının düzelmesi için de aslında biz burada nöbet tutuyoruz.
Hı hı. Tabii bu bakış açısının yanında aslında özel sektör öğretmenlerinin çok yakıcı sorunları var. Elbette siz en doğru biçimde anlatacaksınızdır bizlere. Ancak günün sonunda aslında sisteme baktığımızda öğretmen patronun iki dudağının arasında bırakılmış diyebiliriz. Ücretler konusunda da böyle, koşulları konusunda da böyle. Hatta son olarak biliyorsunuz biz şu görüntülere de şahit olduk. Bu özel sektör öğretmenlerin eylemleri kapsamında çalıştığı kurumun önünde basın açıklaması yapmak isteyen öğretmenler kurumun yöneticisi tarafından bir şiddete, bir saldırıya da maruz kaldı. Şöyle sormak istiyorum ben bu soruyu. Patronun öğretmene bakışı hep bu olayda olduğu gibi mi?
Değişiyor, yani değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden biz hep şunu söylüyoruz bakana, yani bizi patronların vicdanına bırakıyorsunuz. Yani patronun vicdanı neye kapsıyorsa ya da işte o genişlik ne gibi hakları kapsıyorsa biz ona mecbur bırakılıyoruz.
Patronların tutumu genellikle tabii sıkışan merdiven altı dediğimiz yerler ya da işte itibarını çok önemseyen patronların tutumu tabii ki isyan eden ya da itiraz eden öğretmen istemiyorlar. TED'de, İstek'te, Bilfen'de çokça öğretmenin işten atıldığını, iş sözleşmelerinin sonlandırıldığını, ne hikmetse de bu öğretmenlerin hemen hemen hepsinin de sene içerisinde maaşına ek zam yapılmasını isteyen öğretmenlerden oluştuğunu görüyoruz şu an. Az önce TED Genel Merkezi'nin önünde sendikamız tarafından bir protesto gerçekleştirildi. Çünkü öğretmenler yarın öğrencime ne anlatacağım, ben eğitim için daha ne üretmeliyim diye düşünebilecek durumda değiller şu an. Öğretmenlerin hepsi bir hafta sonra ben markete gidebilecek miyim? Bu sene evden çıkartılırsam seneye yeni kiralık ev bulabilecek miyim? Öğretmenler bunlarla meşgul olmak zorunda kalıyorlar. Ama bazı patronlar, bir arkadaşımız vardı Ocak ayında, öğretmenimiz Ankara'da ödenmeyen parasını istemeye gittiği için saldırıya uğramıştı. Yine başka bir kurumda öğretmenler protesto etmek için okulun önüne inmek istediği zaman sınıflara kilitlenmişlerdi çocuklarla beraber. Resmen kilitlendiler. Ya da işte 15 tatillerde, 15 karne tatil, 15 gün karne tatilinde ya da idari tatillerde zorla çalıştırılan kurs öğretmenleri var, kolej öğretmenleri var. Belki duymuşsunuzdur, biz oralara da denetime gidiyoruz. Oralarda öğretmenleri mutfağa kilitleyen patronlar gördük biz. Yani öğretmenleri okulda olmadığını, kurumda olmadığını söylüyorlar. Biz orada olduklarını söylüyoruz. Onlar mutfağa kilitliyorlar ya da arka kapıdan öğretmenleri kaçırmaya çalışıyorlar. Yani durum gerçekten çok içler acısı. Yani yaşanılan örnekler bizim mizah anlayışımızı ya da işte hani bir böyle kara komedi dizilerde yaşanabilecek örneklerin ötesinde örneklerle karşılaşıyoruz biz. Ama biz bunların hepsinin de aslında bir itibar zedelenmesi olduğunu çok net görüyoruz. Yani biz mutfaklara kapatılmak istemiyoruz, biz arka kapılardan kaçırılmak istemiyoruz. Biz sınıflarımızda olmak ve mesaimiz bitince de hakkımızı ödendiğinden emin olarak evlerimize gitmek istiyoruz. Genelde arkadaşlarımızın çoğu mesai döneminde, eğitim öğretim yılı içerisinde normal mesai süresinde okuldan çıkıp, kurstan çıkıp akşam ek mesai yapmaya çalışıyorlar. Çok azdır saat 7'de, 5'te evine gidip televizyonunu açıp ya da işte hani çayını alıp dinlenebilen öğretmen sayısı çok azdır. Genelde çocuğu olan öğretmen arkadaşlarımız ek iş yapmak zorunda kalıyorlar. Siz 11'de eve yorgun argın döndüğünüzde ertesi gün eğitim öğretime nasıl hazır olabileceksiniz? Bizim çalışma koşullarımızda çok yüksek gürültünün olduğu ortamlardır bizim sınıflarımız, çalışma ortamlarımız.
Hani biz bir süre sonra o gürültüye duyarsızlaşıyoruz ama ciddi anlamda zihin dinginliği isteyen bir şey, çok yüksek dikkat becerisi isteyen bir eğitim. Biz sınıftaki her çocuğun güvenliğinden de sorumluyuz aynı zamanda ders esnasında. Yani sözü demem o ki bizim ekonomik taleplerimizin yanında statü eşitlenmesi gibi taleplerimiz de var kamuya eşitlenmesi yönünde. Bize verilen sözler de var, tutulmayan sözler de var. Biz tutulmayacağını düşünmüyorduk açıkçası. Biz inanıyorduk. Yani verdiği sözü tutar diye düşünüyorduk. Ancak geldiğimiz noktada bize en son teyitleştikten 2 gün sonra benim öyle bir yetkim yok deyip yüzümüze karşı söylemeden herhangi bir televizyon programında bu açıklamayı yapmış olması Sayın Bakan'ın bizi ciddi anlamda yani bizim için çok güven sarsıcıydı. Ama biz hala temaslarımızı sürdürüyoruz. Biz burada nöbetteyiz ama biz aynı zamanda bürokratik görüşmeleri de devam ediyoruz. Bayram tatilinin dönüşünde yine temaslarda bulunacağız. Çalışma Bakanlığı'yla ayrı görüşüyoruz. Onun o iş kolundan çıkarılmasını, eğitim iş kolu kurulmasını istiyoruz. Çünkü biz toplu iş sözleşmesi hakkımızı kullanamıyoruz bu şekilde. Torba iş kolu içerisinde %1 örgütlememiz bizim 40 bin, 50 bin üyeye ulaşmamız demektir. Hızlı örgütleniyoruz evet ama o bizim birkaç sene daha hakkımızı kullanamayacağımızı anlamına geliyor. Dolayısıyla biz hem Çalışma Bakanlığı hem de Milli Eğitim Bakanlığı ile görüşme halindeyiz. TÖZOK'la, TÖDER'le görüştük, patron dernekleriyle de görüştük. Onlara çözüm önerilerimizi söyledik. Onlar da bize çözüm önerilerini söylediler. Ama çoğunlukla bakan bizi patronlara yönlendiriyor. Yani çözüm merci ben değilim. Patronlara ben söyledim, size yüksek maaş verecekler diyor. Aynen de bu şekilde yapıyor açıklamayı. Biz de diyoruz ki yani ödemiyorlar ama o zaman diyor ben bir daha söyleyeyim. Yani bu çocuğuna tembih ederek yapılabilecek bir şey değil. Yani aynen bu şekilde bize ifade ediyor. Ama hani bir bakan olduğunu tekrar hatırlatmak isteriz. Yani onları da denetleyen bir mekanizmanın yetkilisi olduğunu hatırlatmak isteriz. Patron dernekleri de diyor ki biz ödemek isteriz ama bize vergi, SGK kolaylığı sağlanmıyor. Biz aracı da oluruz. Aslında bizim pozisyonumuz bu olmamalı ama aracı da oluruz iki <laughs> şey tarafında, iki nokta tarafında arasında aracı da oluruz. Olmaya da çalışıyoruz. Bakalım yani bayram sonrasında yine temaslarımız devam edecek. Meclis içerisindeki partilerle, siyasi partilerle görüşmelerimiz devam ediyor. Ama yani biz bu yasayı almadan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz. Çünkü biz yaşayabilecek durumda değiliz artık. Bugün bir arkadaşımız geldi Urfa'dan. Asgari ücretin altında 15 bin liraya çalışıyormuş mesela arkadaşımız. Haftada 40 saat derse giriyormuş, günde 8 saat. Yani günde 8 saat, 10'ar dakikalık teneffüs de dahil ederseniz ki genelde bizim derslerimiz sarkar. Yani bir insanın günde 8 saat derse girip 15 bin liraya ayda çalışması, üstelik son 2 ayda da sigortası tam yatırılmamış.
Yani malzeme desteği yok, hiçbir destek yok. Etkinlik yapmak istiyor, para verilmiyor ya da malzeme verilmiyor. Evden kendisinin getirilmesi isteniyor. Şimdi o arkadaşımız nasıl çalışsın? Yani biz bu şekilde mesleği sürdüremeyiz. İntihar eden arkadaşlarımız var bizim. Meslek değiştiren arkadaşlarımız var. Tırcılık yapmaya çalışan arkadaşlarımız var. Garsonluk yapıyor arkadaşlarımız yaz tatillerinde.
Peki, şimdi o kısımdan biraz bahsettiniz, bölmek istemedim orada ama şimdi size söz verildi. Bunu daha önce de yayınlarımızda konuştuk. Bu sözde <clears throat> hiç verilmemiş gibi davranılıyor.
Hı hı.
Yani bakan tabiri caizse bu durumu görmezden geliyor.
Evet.
Neden sizce?
Evet.
Yani söz vermişken ne değişti? Söz verildiğinden bu yana.
Açıkçası ya bizim tarafımızdan bir şey değişmedi. Bizim taleplerimiz de değişmedi. Yani yükselen enflasyon dışında bir şey değişmedi. Ama sanıyoruz ki hükümetin bazı politik bakış açıları değişti sanıyoruz. Ama şunu da anlayamıyoruz. Biz 15.000 imza topladık geldik. Bakan televizyon programında açıklamasından tam 2 gün önce. İmzaları teslim ederken biz bakanlık yetkilisine bize şunu da söylediler. Evet evet yasanız hazırlanıyor. Ya tam o 2 günde ne oldu açıkçası biz bilemiyoruz. Yani bakan kendi ağzından söyledi, bakanlık yetkilisi, üst düzey yetkilisi söyledi bize. Biz şunu da duyduk, yani ÖMK Öğretmenlik Meslek Kanunu'na bizim yasamızın 2 kez sokulduğunu ama patron baskısıyla o yasa tasarısının tekrar meslek kanununa çıkarıldığını biz duyduk. Bize de bunu söyleyen bir bürokrattı. Yani biz bu süreçte o yani patron baskısının olduğunu anlıyoruz. Orası zaten cepte, onu biz zaten biliyorduk. Ama onun dışında yani bakanın verdiği sözü televizyonda yine hani hayır bizim öyle bir yetkimiz yok demesini biz gerçekten hiçbir anlam veremiyoruz. Yani bir bakanın kendisinin bu konuda yetkili olmadığını söylemesi bizim dünyamızda gerçekten anlaşılır değil. Ama sanıyoruz ki Çalışma Bakanlığı ile ya da işte hükümetin ekonomik politikalarıyla ilgili bir değişiklik oldu sanırım kendi aralarında. Ama işin burasıyla inanın ilgilenmiyoruz. Yani biz kendi politik bakış açıları, yaklaşımları ya da işte planları inanın bizi ilgilendirmiyor. Biz sabah 8 akşam 7 emeğimizi biliyoruz. Biz harcadığımız emeği biliyoruz. Biz bize ödenmesi gereken miktarı biliyoruz ki çok yüksek bir miktar değil. Yani bizim taban maaş diye bahsettiğimiz miktar gerçekten hala yoksulluk sınırının altında kalan bir miktara denk geliyor. Yani bugün kamu öğretmenleri yüksek maaşlar almıyorlar. 35 bin liraya yakın bir paraya denk geliyor şu anki haliyle. Yani 35 bin liralık bir taban maaş için biz şu an mücadele ediyoruz. Yani genel olarak zaten bütün özel sektörde bu anlamda bir problem var, bir kriz hali var. Ama biz bu şekilde yaşayamıyoruz. Çocuklarımız var.
Bir yaşamamız gereken, almamız gereken eğitimler var. Performans odaklı bir kurumlarda çalışıyoruz biz. Kendimizi geliştirmemiz gerektiği söyleniyor. Güzel giyinmemiz gerektiği söyleniyor. Şimdi yani bu pahalılıkta bizim bunların hepsini nasıl sağlamamız lazım? İyi beslenmemiz lazım. Yani ben kendi <chuckles> öğretmenlik hayatımda, yani çalıştığım yerde günde 10.000 adım hiçbir şey yapmadan atıyorum yani. Hepimiz bu koşullarda, bu tempoda çalışıyoruz. Derslerde ayaktayız. Bütün bu ihtiyaçlarımızın karşılanması için gerçekten 20.000, 25.000 liralar rakamlar inanılır gibi değil yani. Dolayısıyla çoğu insan sektör değiştirmeyi tercih ediyor. Ama biz şunu söylüyoruz, biz sektör değiştirmeyeceğiz, biz sektörün tamamını toptan değiştireceğiz. Ve bunu değiştirene kadar da biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Hepimiz her şeyi göze aldık. Yani meslekten patron baskısıyla karşılaşmayı göze alan arkadaşlarımız var. Bazı arkadaşlarımız iş sözleşmesi yenilenmedi bu süreçte, mücadeleyi seçtikleri için yenilenmedi. O TED'de, İSTEK'te, diğer kurumlarda yani arkadaşlarımız sözleşmesi yenilenmedi. Bunların hepsini göze aldık. Çünkü başka da çaremiz kalmadı. Bizim kaybedecek bir şeyimiz de kalmadı. O yüzden biz bu nöbet alanında ne kadar oluruz bilmiyorum ama biz bu taban maaşı yasasını alana kadar da mücadeleyi çeşitli şekillerde demokratik yollarla vermekten vazgeçmeyeceğiz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Duygu Hanım. Aslında çok sormama bile gerek kalmadı. Çok güzel bir özet oldu. Sonlandırmadan evvel verdiğiniz örnekler bence çok çarpıcıydı. Yani 15 bin liraya çalışmaktan tutun intihara kadar varan. Belki de durumu vehametini açıklamak açısından da bu örnekler önemli. Bu örnekleri çoğaltmak ister misiniz kapatmadan evvel birkaç cümle daha rica etsem sizden?
Tabii yani biz o süslü binaların, o kapıların ardında ciddi anlamda sıkıntılar yaşanıyor. Özellikle görsel sanatlar öğretmenleri çok yoğun tempoda çalışırlar. O duvarlardaki panolar, o özel günlerdeki süslemeler, arkadaşlarımızın hepsi bunları mesai saatleri içerisinde yapmıyorlar. Ek mesai yaparak, ödenmeden, ücretleri ödenmeden yapıyorlar. Bazı okullarda maaşını düzenli olarak alamayan arkadaşlarımız var. Bir arkadaşımızın okulda sinir krizi geçirdiğini ben biliyorum. Yani bir öğretmenin yeni doğan bebeğine alışveriş yapabilecek artık ne kartında limiti kalmıştı, ne cebinde para kalmıştı. Aslında ödenmiş olması ama ödenmiş olması gereken ama geciken bir maaşı vardı. Arkadaşımızın yanımızda sinir krizi geçirdiğini biliyorum ben. Ya da çalışma yükünden kaynaklı, yani çalışma temposunun artık ağırlığından, yoğunluğundan kaynaklı sinir krizi geçiren arkadaşlarımızı biliyorum ben. Yani içeride ciddi anlamda bir stres var ve inanın hiçbirisi öğrencilerimizle alakalı, verdiğimiz eğitim öğretimle alakalı şeyler değil. Yani bizi bize bıraksalar, bizi öğrencilerimizle baş başa bıraksalar, Dünyanın en keyifli, en zevkli mesleklerinden bir tanesi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ben sabah okuluma neşe içerisinde gidiyorum. Yani bahçeden girdiğim zaman çocuklar bana koştukları zaman sarılmak için, yani dünyalar benim oluyor. Ben okulda ne eğitim, öğretim işleriyle ilgili hiç yorulmuyorum. Hiçbirimiz öyle hissetmiyoruz. Zaten şimdiye kadar da yaşadığımız hiçbir sıkıntıyı da biz sınıflarımıza, velilerimize yansıtmadık. Velilerimiz de bize çok destek veriyor. Birçok okulda biz bunun örneğini gördük. Ama biz görev tanımı dışındaki işlerden artık hani bunlardan sıkıldık, bunları yapmak istemiyoruz. Veli araması yapan arkadaşlarımız var, mecbur. Yani kayıt görüşmesi için öğretmeni veliye arattırıyorlar. Şimdi bu öğretmenin görevi değildir. Bu okulun muhasebecisinin görevidir ya da artık o pozisyonda kim varsa. Ya da veli toplantılar oluyor, işte hafta sonu işte bir sürü etkinlikler oluyor, eğitimler oluyor. Tamam, bunları yapalım ama bunlar karşılığı ödenecek şekilde yapalım. Hani ya ben şu an mesela ailemin yanında olmam <laughs> gerekiyordu. Hepimiz öyleyiz. Yani yaz tatili başlasın da şunu yapayım dedim, hayallerimin hepsini mesela dinlenme hakkımı kullanmayı ertelemiş durumdayım. Hepimiz o durumdayız şu an. Ama buradan da gidemiyoruz evlerimize. Çünkü hani Eylül ayında biz yine düşük ücretlerle, çoğumuz öyle, düşük ücretlerle baş başa kalmak durumunda kalıyoruz. Şu an iyi maaş alsak bile bizim için bu yeterli değil ki. Bir sene sonra ne olacağımızı bilmiyoruz. Çünkü biz senelik sözleşmelerle çalışıyoruz ve sözleşmemizin bitmesine 2 gün kala bize sözleşme yenilenmeyeceği söylenebiliyor. Süreli sözleşmelerde ihbar süresi yok. Dolayısıyla bizim için gerçekten ciddi bir strese neden oluyor. Ocak'tan başlıyor bizim stresimiz. Yaz dönemi boyunca stresli geçiyor çoğumuz açısından. O yüzden ciddi bir bunalmışlık ve ciddi bir kızgınlık da var öğretmen kitlesi içerisinde. Yani biz o kızgınlığı da hani yönetmeye çalışıyoruz sendikamızda, böyle mücadeleye evriltmeye çalışıyoruz. Ama insanlar çözüm bulamadıkları zaman ya sektör değiştiriyorlar, ya ülkeden gidiyorlar ya da hani yaşamdan vazgeçiyorlar. Dolayısıyla ciddi bir anlamda bir sıkışmışlık söz konusu bizim camiamızda.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum bizlerle paylaştıklarınız için. Yani
Biz teşekkür ederiz. Hep yanımızdaydınız. Çok sağ olun desteğiniz için. Söz verdiğiniz için teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederiz. Yani üzücü açıkçası. Tabii ki bunları konuşmak, kamuoyunun gündemine getirmek ve sizin mücadeleniz oldukça kıymetli. Her daim de elimizden geldiğince elbette yanınızda olacağız. Evet, gelecek nesiller öğretmenlerin eseri deriz ancak öğretmenlere verilen kıymet de işte o bakışla ilgili, o bakış değiştiğinde zaten Bu sorunlar ortaya çıkmaya başladı diyelim. Biz de sonlandıralım yayınımızı. Sevgili izleyenler, önemli bir konu konuştuk. Haftalardır süren bir mücadele var. Özel sektör öğretmenleri, bir özel sektör, bir kamu ayrımı olduğu için aslında köle ücretlerine mahkum edilmiş durumdalar. Patronun vicdanına bırakılmış durumdalar onların da aktardıkları gibi. Çok çarpıcı örnekler verdi Duygu öğretmen sizler için. Şimdilik noktalıyorum. En kısa zamanda özel sektör öğretmenlerinin taleplerinin yerine getirilmesini ve bu hak gaspının son bulmasını diliyoruz, istiyoruz ve bunun için de hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz diyelim. Hoşça kalın.